Şimdi Ağar'ı, Ağar'ı bir özel bir şey açmak lazım. Sedat Peker hedef gösteriyor ama sadece Sedat Peker'in söylediği ile yetinmemek lazım. Mehmet Ağar biliyorsun babası da emniyetçi bir adam. Celal Bayar'ın özel koruma müdürü iken Mehmet Ağar doğuyor ve e, göbek bağını biliyorsun e, Çankaya'nın bahçesine gömüyor annesi babası.
Evet, Çankaya'ya veriyorlar. Çankaya.
Bunu Mehmet Ağar ve ailesi bir gün gelecek Çankaya'da Mehmet Ağar oturacak felsefesi üzerine kuruyorlar. Tamam, gelecekte Cumhurbaşkanlığında gözü olan ve bir dönemde de Doğru Yol Partisi'nin başına geçip sana muhalefet eden, karanlık bir sürü işin içinde olan bir insan. Turgut Özal, Kartal Demirağ tarafından binlerce insanın önünde ve bütün canlı televizyon görüntüsünün önünde, milyonlarca insanın önünde suikast girişiminde bulunduğunda Ankara Emniyet Müdürü kimdir?
E, ağır demek ki ya, sorduğunuza göre ağır yani.
Mehmet Ağar.
Bilmesem de ağır diyebilirim artık.
Ya azizim, ben de diyorum ki senin bu adama ihtiyacın olabilir ama neden böyle sabıkalı bir adama ihtiyacın olabilir? Sebebi çok belli. Mehmet Ağar'ın hayatına baktığımız zaman Mehmet Ağar uyuşturucu baronlarıyla, silah tüccarlarıyla, mafya babalarıyla ilişkiyi kuran ve devlet adına onların önünü açan adamdır. Bütün o Behçet Cantürk'ünden, evet Ümit Tarık'tan, Abdullah Çatlı'dan, yani böyle ne kadar derin ilişki varsa hepsinin koordinatlarını aldığınızda Susurluk'tan başlayın, geriye doğru gidin. Emniyet Genel Müdürlüğü'nde, İçişleri Bakanlığı'nda, faili meçhul cinayetlerde, faili meçhul cinayetlerde, ekibi de bellidir. İbrahim Şahin'den, Korkut Eken'den, efendim bir grup insanla beraber ne kadar kirli işler varsa doksanlı yıllarda bunu yürüten insana neden ihtiyaç duyuyor?
Ayhan Çarkın var. Evet.
Çünkü sen de aynı yola girdiysen, demek istediğim şey bu. Yani sen de eğer gerçekten o ilk iktidara geldiğin sekiz on yıl içerisinde verdiğin bütün sözleri boşa çıkarmışsan, demokratikleşme, hukuku üstün kılma düşüncelerinden vazgeçmiş isen ve sen de artık mafya, devlet ve kirli ilişkiler içerisinde kendine bir mecra açıyorsan en idealisi Mehmet Ağar'dır. O yüzden Mehmet Ağar seçilmiştir. Yani Mehmet Ağar'la Erdoğan ilişkisi yeni midir? Hayır. Mehmet Ağar'ın çok acı bir günü vardır. Herkesin de üzüldüğü bir gün. Çünkü bu olaylar evlat acısından bağımsız bir olaydır. Mehmet Ağar'ın çocuğu öldüğü zaman tabutu sırtlayan iki kişi vardır.
Kızını diyorsun değil mi?
Buyurun fotoğraf.
Şimdi tabii bu doksan yedi olması lazım.
Tesadüf müdür?
Ee, belediye başkanı, e, orada yine Rıfat Selçukluoğlu. Büyük ihtimalle o zaman da top başkanıdır Rıfat Selçukluoğlu. Ee, yani makamına göre orada bulunmuş olabilirler. Bir enstantane. Siz ama onun rastlantı olmadığını söylüyorsunuz anladığım kadarıyla. Ben de şunu Ekrem Bey, şunu öğrenmek istiyorum. Mesela çok spesifik olarak Ağar, Erdoğan'ın mesela hangi kirli işini yapmıştır? Mesela poliste o kendi adamlarını göreve getirip istediği kadrolaşmayı sağlamayı anlarım. Ee, Erdoğan'ın ona güzellikleri var. Bir sürü işte araç bakım bilmem nesi falan, şahenkler, mahenkler baskılarla e, karşılıklı bir kazan ilişkisi var ama Ağar'ın bu polis kadrolaşma dışında Erdoğan'a yaptığı mesela ne güzellik var? Erdoğan'ın hangi ihtiyacı var somut olarak?
En basit şeyden başlayayım. Tarihe tanıklığım itibariyle sana bir olay anlatayım. Bir pazar günü yaz işlerinde çok değerli bir arkadaşımız beni aradı. Dedi ki abi Mehmet Ağar geldi. Sizinle görüşmek istiyor. Randevu yok. Herhangi bir olay yok. Yani ne alaka diye. Dedim niye hayırdır bir şey mi var? Ne diyor? Vallahi bize bir şey söylemiyor. Sizinle görüşmek istiyor. Tamam geleyim o zaman dedim. Atladım arabaya gittim. Hoş geldiniz. Buyur dedim Mehmet Bey hayırdır? Ya dedi iç sayfalarda, bak birinci sayfada bile değil, iç sayfalarda Ayhan Çarkın şeyin ekibinden, Ağar'ın ekibinden o faili meçhul, o Kürt iş adamlarının öldürülmesinde tetikçi olarak kullanıldığı, kendi iç çatışmalarında tetikçi olarak kullandığı ekibin içerisinde Ayhan Çarkın diye bir adam var. O isterseniz sevgili seyircilerimize de söyleyelim. Arşivleri şöyle bir tarasınlar. Ayhan Çarkın, Mehmet Ağar, faili meçhul cinayette yazsınlar.
Tabii tabii.
Dünya kadar hadise çıkacaktır. Ya dedi Ayhan Çarkın'ın dedi ifadelerini kullanmışsınız da dedi. Ben dedi çok üzüldüm, yoruldum. Efendim şöyle de, bir de devleti biliyor. Yani bir savcının bir dosya açıp da Ayhan Çarkın'ı bir daha çağırıp gel bakalım bunları ne söyledin, nerede söyledin? Elinde bir delil var mı demesinden endişe ediyor. O hani şimdi derin devletin bilmem neydi. Bu insanların en çok korktuğu şey devletin bizzat kendisidir. Devletin kurumlarıdır. Adalet mekanizmasının çalışmasıdır. Şimdi ben orada başka bir şey anlatacağım. Dedim ki ya Mehmet Bey siz ha, laf laf aç tamam dedim. O önemli de bir haber değil. Bir açıklamam varsa girelim. Hani bu haberler yapılır. Sen de olayın olayda ismin geçtiğinden dolayı bir açıklama yapmak istiyorsan yazılı, sözlü bir açıklama yaparsın. Bak arkadaşlar da burada çağırırız bir muhabir arkadaş. Hemen konuştuklarını sizin kaydeder, yazar, haber yaparız. Ayhan Çarkın'a cevabın varsa Ayhan Çarkın'a cevap, Ağar'dan cevap deriz. Bitti. Yani olayın bir parçası değiliz. Olayın biz gazetecilik kısmındayız. Bir ortada bir iddia var.
Sonra dedim ki ne oldu Mehmet Bey dedim, ben bir ara Doğru Yol Partisi Genel Başkanıydınız. Hatta biliyorsun C N N Türk'teki bir program için Ertuğrul Özkök, Ahmet Hakan falan filan, ben de bir gece liderler turunda Mehmet Ağar'a konuk olmuştuk. Doğru Yol Partisi Genel Merkezi'nde yapmıştık o şey pro- programı.
Yok, e, çok takatuka bir helikopterle bir seçim gezisine de katıldınız.
Orada da e, hiç unutmam,
Öyle değil mi?
Sa- Samsun milletvekili adaylarından birisiyle e, o da gazeteci, televizyoncu bir arkadaşın ricası üzerine Mehmet Ağar'ın yanında. Oradan hatta dönüp e, İstanbul mitinginde takip ettik. Orada bazı Süleymancı diye bilinen insanların, Nurcu diye bilinen insanların desteğini de orada alanda görmüştüm.
Tabii tabii. Çağlayan.
Şimdi e, şeyde o genel merkezde Risale-i Nur'ları da koyduğunu gördüm oraya. Dedim ki demek Süleyman Demirel'den bir şeyler öğrenmiş, Doğru Yol Partisi'nin başında durmak kolay değil. Neyse. Sonra dedim ki Mehmet Bey ne oldu? Tayyip Erdoğan'ı atıyordun, tutuyordun, partiyi bıraktın, siyaseti bıraktın, kayıplara karıştın, gözden ıraksın, şuradan ırak, buradan ıraksın. Ne oldu sana? Bak hiç unutmuyorum. Ben dedi Tayyip Erdoğan'a söz verdim. O yaşadığı müddetçe, Erdoğan yaşadığı müddetçe siyasetin S'sine müdahil olmayacağım. Dedim hayırdır ya, ne, neye, neye binaen dedim.
Neye karşılık söz vermiş? Evet.
Oğlum Tolga dedi. Ben o zaman Tolga'nın ne adını duydum, ne sanını duydum, ne gördüm, ne biliyorum. Tolga dedi işsizdi, güçsüzdü, şöyleydi, borca girmişti, harca girmiş. Öyle bir dedi civan mertlik yaptı, öyle bir kahramanlık yaptı, öyle bir sahip çıktı ki, ha şimdi anlıyoruz nasıl sahip çıktığını. <laughs> Sedat Peker bunun kokainman olduğunu söylüyor. Hani bu Tolga'yı belki seyircilerimiz hatırlamazlar. Tolga Ağar şu an AK Parti milletvekili.
Evet.
O söylediği bir cümle var. Tayyip Erdoğan deyince bize Allah gibi geliyor. Haşa. Söylediği cümleyi de bu Mehmet Ağar'ın oğlu Tolga Ağar söylemiştir. Tolga Ağar üzerinden Mehmet Ağar'ı nasıl bağladılarsa, bir, Mehmet Ağar'la ilgili birikmiş dosyaları üç beş ay hapiste nasıl yırtmışlarsa, nasıl kurtarmışlarsa Mehmet Ağar'ı zaten ellerinin içine almışlar. O yüzden bence kanaatim Sedat Peker'in taşeron taşeron demesinin sebebi o.
Söylediği sen aslında Erdoğan ailesinin kirli işlerini, taşeronluğunu yapan bir adam haline gelmişsin devamını, serisini çekiyor.